Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç bildiğiniz üzere düğüne gitmişti ve Erkan Meriç'in düğünden çılgın görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Erkan Meriç'in bu görüntüleri fanlar tarafından çok sevilmiş ve fanların arasında olay olmuştu. Erkan Meriç'in bu görüntüleri magazinde en çok izlenen videolar arasında dahil oldu. Arkadaşlar, Erkan Meriç arkadaşının düğününden sonra ise yeniden tatiline dönmüş, denize gitmiş ve giderken de yanında Bella'yı da götürmüş. Bildiğiniz üzere önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Erkan Meriç Bella'sız gittiği için Bella Erkan Meriç'ten küsmüştü. Şimdi ise en çok sevdiği kedisiyle beraber. Arkadaşlar, Erkan Meriç'le ilgili sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basın.